HÜDA PAR Genel Başkanı İshak Sağlam Partisi'nin Diyarbakır 3. Olağan İl Kongresi'nde konuştu. Kürt meselesinden ekonomik sorunlara, Türkiye'de aile kurumunun planlı bir şekilde hedef alınmasına ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Ümmetin birliğini bozmak için İslam coğrafyasında milliyetçilik virüsü zerk edildikten sonra sorunlar oluşmaya başladığını belirten Sağlam, tüm Müslümanların kardeş olduğunu vurguladı. Sağlam bu bağlamda ülkenin sorun ve sıkıntılarının büyük bir kısmına kaynaklık eden Kürt meselesine ilişkin de önemli mesajlar verdi.
Partisinin Diyarbakır 3. Olağan İl Kongresi'nde konuşan HÜDA PAR Genel Başkanı İshak Sağlam önemli mesajlar verdi. Son yıllarda dünya yeni bir kaos sürecini yaşamaktadır diyen Sağlam, ancak bu yeni sürecin ümmet için öncekilerden daha zor ve sıkıntılı geçeceğine işaret etti.
Paranın, basının ve teknolojinin tüm imkanları kullanılarak İslam toplumunu ifsad etmek isteyenlerin oyunlarını bozmanın yolu 14 asırlık kadim medeniyetimizi öğrenme ve bunun gereğini yapmaktan geçmektedir. Yüzyıllardır içeriden ve dışarıdan yapılan saldırıya rağmen halen bir İslam toplumundan ve kültüründen bahsediliyorsa bu değerimizi muhafaza ettiğimizden dolayıdır.
Ümmetin birliğini bozmak için İslam coğrafyasına milliyetçilik virüsü zerk edildikten sonra sorunlar oluşmaya başladığını belirten Sağlam, tüm Müslümanların kardeş olduğunu ifade etti.
İslam medeniyetinde tüm inananlar renkleri, dilleri, kavimleri ve coğrafyaları ne olursa olsun kardeştir. Bu anlamda İslam tarihinde Müslüman toplumlar arasında kavimler çatışması ve dil sorunu yaşanmamıştır. Çünkü Allah'ın kitabı insanların renkleri ve dillerini ayetlerinden bir ayet olarak zikretmektedir.
Ülkenin sorun ve sıkıntılarının büyük bir kısmına kaynaklık eden Kürt meselesine ilişkin de önemli mesajlar veren Sağlam, mesele adil bir şekilde çözülmediği sürece ülkenin rahat ve huzur görmeyeceği artık görülmelidir dedi.
Kürtler bu ülkenin iki ana kurucu unsurlarından biridir. Bir kavmin yok sayılmasıyla, kültürünün ve dilinin yasaklanmasıyla yok olmayacağı net bir şekilde ortaya çıkmışken, çok basit olan çözümün hayata geçirilmesi için hiçbir adımın atılmaması düşündürücüdür.
Sorunun çözümsüzlüğe doğru gitmesinde dış müdahalelerin etkisi olduğunu belirten Sağlam, kapitalist sömürgeci güçlerin yapay ayrılıklar ve ihtilaflarla çatışma çıkardıklarını vurguladı.
Oynanan bu oyunları görmez. Buna karşı inanç ve kardeşlik bağlarımızı güçlendirmezsek gücümüz gider.
Düzenimiz bozulur ve birliğimiz dağılır. Kürt meselesinin çözümü için vakit geç değildir. Sorunun çözümü basittir. Bir iradenin ortaya konulması yeterlidir. 8 yıl önce parti programında bunu net bir şekilde ifade etmiştik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkesin Türk olduğu nitelemesinden vazgeçilerek Kürtlerin varlığı anayasal olarak tanınmalı. Türkler ve Kürtler ülkenin asli kurucu halkları olarak kabul edilmelidir.